Merhaba arkadaşlar, bugün Survivor serisi yapıyoruz. Biz biraz oynadık. Hatta şöyle yerde açayım ben. Şu kenarları.
Dur dur ağrıya yapma yapma yapma, ne yapıyorsun?
Niye?
Dur birazdan sen, ben şu an ben buraya şey neydi onun adı, şey bilirsin. Crafting table'ı falan koyabileceğimiz yer yapacağım. Oraya da yatak yatak falan koyarız.
Ben koyun avına çıkıyorum.
Evet.
Ana!
Arkadaşlar.
Altın! Altın büyülü altın zırh!
Oha! Oha!
Altın zırhlı!
Gördüm lan.
Altın zırhlı! Manyak!
Oğlum ya adama.
Manyak zombi! Manyak zombi!
Öldürdüm. Nerede lan?
Manyak zombi!
Allah!
Bu büyülü zırhı!
Arkadaşlar adam Survivor serisi.
Zırhı büyülü!
Adam.
Oh, öldü! Zırhı büyülüydü.
Salak, ben öldürdüm.
Evet.
Adamsın. Adam mısın lan?
Adam değil.
Yok, altın büyülü altın zırhlıydı.
Ve artık altın bacak zırhım var.
Ya o nasıl çıktı ya? Büyülü bir de. Neyse, o kırılmak üzeredir kesin.
Evet zaten az kaldı. Bayağı.
Normal. Çünkü bir zombiden düşen zırh kesin kırılmak üzeredir.
Talha!
Ne?
Sen git şuraya birazcık maden yap ya.
Niye?
Ulan bize kömür falan lazım. Nasıl aydınlatacağız lan biz?
Şurada kömür var.
Tamam işte kömür varsa işte hemen kes. Kömür lazım.
Oğlum Kadir'in kanalına bakmak isteyenler yok.
Kadir kardeşi. Yok, ben oraya tırmanamazmış.
Kadir'in kanalına bakmak isteyenler.
Bakmamak isteyenler.
Kanal, Kadir'in kanalına bakmamak isteyenler.
<laughs>
Bak. Mama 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 mama.
Kömür bulamıyorum. Kömür bulamıyorum.
Ömür mü?
Kömür.
Ömürcek.
<laughs>
Zehirli şeyi yedim artık. Ç- çiğ olanı yedim artık.
Arkadaşlar Survival serisi çekiyor, söylemiyor ya.
Evet, Survivor serisindeyiz.
E söylerse.
Ya Talha ya bu kasmayla bir türlü oynayamıyorum ya. Ulan bu ne biçim kasıyor ya? Değiştir, değiştirsek olmuyor mu ya?
Hayır.
Neden değiştiremiyoruz ki?
Alper, üzgünüm ya, kömür bulamadım.
Ya evi nasıl yaptınız oğlum?
Kazarak.
Kazdık sala.
<laughs> Gerçi evi ben yaptım ama.
<laughs> Evet pardon. Ama ben yaptım.
<laughs> Hayır.
Sayılır. Ben yaptım bir sayın arkadaşlar.
Hayır, ben yaptım.
Hayır ben yaptım. Ben yaptım arkadaşlar.
Neyse, böyle kazmaya başlayayım.
Arkadaşlar ben yaptım.
Çok sen yaptın. <laughs> Sen haritaya hiçbir zaman girmedin.
E, girmedim. Girmeyip yaptım, ne yapayım?
<laughs> Girmiyor, yapmıyor.
Yapıyorum.
Benim adım Emir.
Kömür arıyorum.
Ben şu anda maden yapıyorum ya.
Arkadaşlar kanalıma abone olun, adı YouTube Kralı.
Ben de.
Ya ulan böyle
Sanki YouTube'un kralısın da.
Evet, kralıyım lan.
Evet son. Hı hı.
Ben YouTube'un kralıyım.
Alper bulamıyorum.
Ben YouTube.
Kömür.
Ulan adam olsam bir günde şaşardım da.
Çok adam değilim be. Evi yapıyorum.
Aynen.
Zaten kazmam kırılmak üzere yeni bir tane yapmak zorunda kalacağım.
Şey yap zaten.
Yok. O zaten bu kırılmak üzere olanı o yaptı.
Tamam, sıfır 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 yap.
Maşallah hakikaten büyük yapmış. Büyütmüş evi. Arkadaşlar ben buradan sonrasını Alper arkadaşımız yaptı. Bayağı da güzel yapmış bence.
Orası zaten şey ım, crafting table.
Arkadaşlar YouTube kralına abone olun çünkü ben YouTube'un kralıyım.
Hayır.
He he.
Ayıp edersin.
Ya daha be, benim en azından beş abonem var. Onun sıfır abonesi var. <laughs> Aynen, videosu yok. Videosu yok.
Ama bize yüklense
Oo bak bir sürü taş topladım.
Ben aa, hakikaten ben taş kazma, taş kılıç yapayım.
arkadaşlar a şey Intel Intel ya tablet Intel.
İtel olunca sanki çok bir şey oluyor.
Evet.
Var, var ya sopaya yumuldum.
<laughs> Oo istersen bir de evlendirelim.
Arkadaşlar YouTube'un kralı benim. Hem de arkadaşlar YouTube'un kralı benim.
Oo, oo, oo. Hala videoda mısın?
Hem de video olmadan.
Evet.
Ay iyiymiş ya.
Taş kılıç yapıyorum.
Arkadaşlar videom bile yok ama YouTube'un kralıyım.
Taş kazma yapayım. Ay taş kürek.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Aslında o oda bizim oda bizim değil. Şey oraya crafting table şey e, fırın sandık falan koyacağız.
Tamam.
Ne oynuyorum tahmin.
Evet kürek yaptım.
Yeah.
İyi ben de şu çiğ eti de yiyeyim de.
Çiğ çiğ yiyor.
Aa.
Ne kadar?
Aç değilmiş.
Alper. Chest koyuyorum buraya. Koydum.
Tamam koy.
Burada e, tahta eşyaları koyuyorum. Çünkü artık taşlığa geçtim ben.
Şuraya da bir tane koy. Şuraya da bir tane koy.
Bende yok ya daha bir tane vardı.
Oha ya.
Ben şöyle yiyeyim.
Ha bende var. Bende var. Tamam yaptım. Şuraya.
Evet taş kılıçlıyım artık.
Şuraya bak buraya bir de fırın da koyarız. Aa dur fırını şimdi yapayım.
Evet fırını yapabiliriz, taşımız var. Crafting table nerede?
Aa dur şey. Ay dur şey koymuştum doğru.
Biliyor musunuz fırın yapmayı?
Crafting table nerede?
Fırın yapmayı biliyor
Ha
Burada ya.
musunuz mu?
oraya koydum.
Ha fırın yaptım sen fırını yaptım.
Ben de nerede diyorum.
Fırın yapmayı biliyor musunuz mu?
Tamam yaptım fırını.
Oh be.
Bir de artık bize de sadece kömür kömür lazım.
Aynen aydınlanma için. Ben taş kazmamla gidiyorum.
Ya şurada kömür var da çıkamıyorum oraya.
Aa dur bir saniye.
Çok yüksekte.
Evet.
Oğlum meyve kesmece oynuyor. Dikkatimi bozmayın, meyveler çürük çıkmasın.
Tamam ben burada. Tamam. Ben madene başlıyorum valla.
Sen maden yaparken de ben de evi büyütüyorum.
Hı. İyi iş.
Tamam şey buraya yatakları koyarız.
Kömür arıyorum.
Şuraya da bilmem ki işte.
Granit bile buldum be. Gran Graniti satarız. Gerçi başka biri yok ya.
Köylü olsak, köy bulsak yapacağız.
Keşke ben olsaydım.
Aynen köy bulsak çok güzel olur.
Ya abi ya videodasınız.
İyi sen bir şey sen e, dur dur kö, şey kömür kö, sen kömürü
Evet. Videodayız.
Unuttunuz zannettim.
bul, sen şey kömür nerede? Ben tırmanırım belki.
Asla hayır, no hayır.
Şurada.
Ha, nerede? Nerede ya?
Bak orada.
Oo.
<laughs> Bayağı yüksek değil mi?
Nerede? Ha gördüm gördüm. Ya tırmanırım ya oğlum ya, onu yapamayacak şey mi var ya? Ama azıcık blok gücü lazım. <laughs> Azıcık da, azıcık da pok gücü <laughs> lazım.
<laughs> Aynen blok gücü. Pok
<laughs>
Ana!
niye diyorsun? Vi videodayız ha.
Ana! Ay affedersin.
Başka kişiler, hele sınıf arkadaşları.
Neyse.
Öğretmenim.
Arkadaşlar siz şey duymamış gibi yapın.
<laughs> Burada ben bayağı bir...
Dur bir sen burada gizli bir yer buldum.
Nere? Ne?
Talha sen mi yaptın? Abi burada gizli bir yer.
Yok, orayı ben yapmadım. Yanı ben yaptım. Ne haber?
Abi.
Bak. Bir gel. Bir bak. Bir gel yanıma gel.
Ulan ne oldu lan yine?
Bayağı bir kazdım.
Oha.
Ya taş kazmam da kırılmak üzere.
Dur bir saniye.
O kadar fazla kazdım ki.
Bizim ev nerede?
Yanda.
Ev bura mı?
Hayır, yanda.
Nerede?
Gel. Burada.
Ha iyi, orası da bizim ev.
Oynayan var mı? Oynayan var mı?
Bak burası bizim ev ya. Orası da bizim gizli sığınağımız olsun.
Oynayan var mı? Bunu oynayan var mı?
Burada ben bir tane daha.
Oynayan var mı?
Ne?
Şuna.
Yok oynamıyoruz.
Bak.
Videodayız zaten.
İkiniz böyle ikili yapacağız. Böyle. Olur.
Evet, yeni bir kazma yaptım. Ama bu kazma kırılana kadar bu kazmayı kullanıyorum.
Oynayan yok mu ya?
Bu videoyu yükleyecek misin Talha?
Bilmem, istersen yükleyeyim.
Yükle.
Tamam.
Ama bak hemen bitirme he. Bitirdikten sonra yükle.
Ya şey. Dakika.
Akılsıza
dokuz.
Lan canım sıkıldı ya. Ulan ya dur dur. Dur abi ya ben ona gidiyor akşam oluyor ya.
Akşam oluyor.
Time set yapsın abi.
Time set day yaz. Tamam mı? Birleşik değil, ayrı. Time boşluk set boşluk. Ay daha başla, daha yapma. Aynen o işler. Ha, tamam şimdi ya. Time set day.
Ver ben yazayım. Konuş.
Aynen bu komut ustası hakikaten.
Time set
Day. Ama ses gelmeye başladı. Korkmaya başladım.
Zombi falan sal.
T M set ayrı mı birleşik mi?
Ayrı.
Set.
Day.
Oha! Öldür öldür öldür. Lan kapıyı kıracak.
İçeri mi alayım?
Al içeride öldür.
Hayır.
Öldü.
Tamam çabuk kapat.
Hayır. Öldürme. O seni öldürsün.
<laughs> Allah Allah.
Tamam time set.
Die. Evet.
Bu arada saklan saklan.
Neden? Ne oldu ki?
Bizi görürler saldırırlar.
Lan, ulan şu an yazı yazıyor.
Hadi ya day. Çabuk. Geç ileri.
Be.
Oh be.
Be.
Ya.
Ya Rabbi şükür.
Batuhan Çelik delirse acaba nasıl olur? Bilmem.
Bu arada rakiplerimiz için de dezavantajları var. Ana yanlışlıkla vurdum.
Batuhan Çelik üzgünüz.
Dur bir saniye.
Tikinli yap.
Oha! Ulan videodayız lan.
Evet.
Böyle şeyler söyleme adamı. Ben ben şöyle falan falan.
Burada videoyu bitirelim mi?
Ay şu kömürleri al, al, alma tikim geldi ya.
Hani ben arıyorum da e, kömür değil de daha çok granit buluyor. Granit bayağı çıktı.
Ya tablet ben bir şeye giremiyorum. Şunu işte.
Bu arada oradan sesler gelebilir, haberiniz olsun.
Neden?
E, P E S oynuyorlar arkadaşlar içeride.
Eski bir on
Heh geldim. Talha şu anda hayalini gerçekleştiriyorum. Kömür kazıyorum.
<laughs> Ben de e, eli boş döndüm. Var ya, kömür kömür için girdiğim yere yirmi dört granit, otuz dört ta kırık taşla çıktım. Bir hedefime bir ulaşamadım ha.
Ben ulaştım çoktan.
Lan bir kömür zor mu ya?
Aynen. <laughs> Aynen. <laughs> Bize geri dur.
Zor ya.
Umutlu hile olur.
Hile.
Ge- Gerçi zaten time set yapıp hile yapıyoruz ya.
Oğlum video video.
Aynen. Arkadaşlar bu birinci bölüm olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoda like atmayı unutmayın.
Dis dislike atın. Hoşçakalın.
<laughs>